Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, iki bin on dokuz yılında hükümet tarafından duyurulan yüz bin konut projesi ve on üç Eylül iki bin yirmi ikide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi olarak duyurulan iki yüz elli bin toplu konut sözünün hala yerine getirilmemiş olmasına tepki gösterdi. Haziran iki bin yirmi bir tarihinde ihale edilen ve dört yüz elli gün içerisinde bitirilmesi planlanan Edirne'deki iki yüz yirmi bir konut ve on dükkan projesinin hala tamamlanmadığına dikkat çeken Milletvekili Yazgan, sorunun çözümü için yetkilileri göreve çağırdı. Yazgan konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Edirne geneli emlak endeksi raporlarına göre Edirne'de ortalama ev fiyatları iki buçuk milyon lira üzerinde. Son iki yılda Edirne genelinde ev fiyatları tamı tamına altı katına çıkmış vaziyettedir. Son dört yılı göz önüne aldığımızda ise durumun vehameti daha da ağırlaşmaktadır. Son dört yılda konut fiyatlarında yaşanan fiyat artışı yüzde sekiz yüz kırk birdir. İktidar eliyle işletilen akıl ve bilimden uzak ekonomi politikaları sonucu yaşanan enflasyon atakları da durumu tek başına açıklamaya yetmemektedir. Tüm kıyaslamayı Türk lirası üzerinden değil de dolar üzerinden yapsak bile son iki yılda konut fiyatlarındaki artış yüzde doksan bir olarak görülmektedir. Son dört yılda ise dolar bazında ev fiyatları iki katından fazlaya çıkmış durumdadır. Hal böyle olunca iki buçuk milyon liralık bir ev için yüz yirmi aylık kredi çeken bir vatandaş aylık en düşük yetmiş üç bin beş yüz lira kredi ödeyecek. Toplamda ise iki buçuk milyon liralık bir ev için dokuz milyon lira civarı bir ödeme yapacak. Tüm bu koşullar ortadayken en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira, en düşük emekli maaşı yedi bin lira ve asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira olduğu göz önüne alındığında ücretli çalışan vatandaşlarımızın konut alması neredeyse hayaldir. Konut sahibi olmak isteyen bir kişi aylık olarak neredeyse asgari ücretin yedi katını ödemek zorundadır. Bu finansal koşullar altında hükümet vatandaşı merkezine alan etkili bir sosyal konut projesi gerçekleştirmezse vaziyet daha da kötü bir hal alacaktır. Kaldı ki sosyal konut üretmek devletin görevidir. Anayasanın elli yedinci maddesine konut hakkını düzenler söz konusu maddede devlet şehirlerin özelliklerini ve çevre şartlarını gözetleyen bir planlama çevresinde konut ihtiyacını karşılayacak tedbirleri alır, ayrıca toplu konut teşebbüslerini destekler denilmektedir. Tüm bu süreçlerde yoksul ve dar gelirlilere öncelik verilmesi, vatandaşların tümüne yaşanabilir bir konut sağlanması iktidarların ödevidir. Bilindiği üzere iki bin on dokuz yılında hükümet tarafından yüz bin konut yapılacağı duyurulmuştu. Sözde iki yıl içinde tüm konutları tamamlayıp teslim edeceklerdi. Gelin görün ki bu konutların büyük bir kısmı tamamlanmamışken bir de iki bin yirmi iki yılının Eylül ayında büyük büyük laflarla ilk evim ilk iş yerim projesi duyuruldu. Projeye bir buçuk ayda tam sekiz milyon kişi başvurdu ve devletin kasasına başvuru ücreti olarak dört milyar lira girdi. sekiz milyon yurttaş seçim sürecinde umutlandırıldı. Ama gelin görün ki umutları tükenmek üzere.
iki bin yirmi bir yılı Eylül ayında inşaatına başlanan ve iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında tamamlanması taahhüt edilen Hadım Ağa projesi hala tamamlanamadı. Durum böyleyken hükümetin iki bin yirmi iki yılında sözünü verdiği ve vatandaştan dört milyar lira topladığı iki yüz elli bin konut projesinin takipçisi olacağız. Seçim dönemi bol keseden atanların seçimden sonra sıvışmasına müsaade etmeyeceğiz.